Sadece yakın arkadaşlarımız bilir ama burayı. İhtiyaçları oldukça gelir kullanırlar. Yabancı filmlerde oluyor ya, istihbarat filmlerinde falan. Onun gibi bir şey.
Güzel yermiş ama. Yaşanır aslında burada.
Yani bence de o kadar söylüyorum. Al diyorum karını, çocuğunu getir buraya yaşa. Dinletemiyorum.
Kime diyorsun?
Kim olacak evin sahibine işte.
Ha, ha.
Bir çay koyayım ben. Ya da yok yok senin karnın açtır bir şeyler hazırlayayım. Daha önceden stok yapmıştık biz. Bir sürü şey var bekle.
Yok yok, iyiyim ben, zahmet etme sen hiç.
Yok en azından bir çay koyayım ben dur.
Bir çay da bana koy Nevzat.
Vay komutanım. Allah'ına kurban senin be. Koymam mı? Hem de emin ellisinden.
Yavaş yavaş, ne çayı ayrıca dalga geçiyor.
Allah Allah. <laughs> O zaman daha iyi. Komutanımın canı yerine gelmiş demektir.
Bana da öyle geliyor. Nasılsın? Var mı ağrınsızın?
Var biraz. Neredeyim ben? Nasıl geldim buraya?
Seni biz getirdik komutanım. O şerefsizler hastanede senin canına kastetmek istediler. Mahur yengeyle çıkardık getirdik seni buraya.
Nevzat.
Efendim komutanım.
Gel hele gel. Bak biraz daha yenge dersen kıtır kıtır kesecek seni.
Anladım abi. Ben çay koyayım o zaman en iyisi.
Evet.
O kadar korktum ki sana bir şey olacak diye.
O da hiçbir şey oldu. Sen vurulduğunda ben de böyle korkmuştum.
Bu korku insana her şeyi yaptırırmış. Şimdi seni o kadar iyi anlıyorum ki. Sana bunu yapanlar karşımda olsa, elimde de bir silah olsa gözümü kırpmadan vururdum onları.
Vallahi mı?
Vallahi. Ne oldu bakıyorum hoşuna gitti.
Gidecek tabii. Rüyalarıma giriyor.
Benim silahlı halim.
Hı. Bakma öyle ama bak çok yakışıyor bir görsen. Oh.
İyi ol, tamam mı? Hayatımda her şey o kadar kötü gidiyor ki. Bari sen iyi ol.